Herkese selam. Faturalara yapılan zamlar maalesef insanların belini büküyor. Vatandaş geçim sıkıntısı çekiyor. Yaşam zorlaşıyor. Bugün sosyal medyada büyük yankı uyandıran 3 kardeşin bıraktığı iddia edilen bir not herkesi çok üzdü. Notta şunlar yazılıydı. Sayın görevli abi, arkanıza bakın. Doğalgazda kesik. Biz yetim 3 kardeş. Canla başla çalışıyoruz. Borçları kapatmak için su saatini de sökerseniz bu evde barınamayız ve felaketimiz olur. Lütfen abi bizi idare edin Allah rızası için. Sosyal medyada pek çok kişi bu üç kardeşe ulaşmaya çalıştı. Dilerim kendilerinin hayatına dokunan olur, sıkıntıları bir an önce gider. İzlediğiniz için teşekkürler. Lütfen kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın.